Hepinize tekrar merhaba. Bugün G T A beşte B M W modu nasıl kurulduğunu göstereceğim. Şimdi arabamız, şunu açıyoruz arkadaşlar. Bakın B M W M üç G seksen kapandı. Durun. Bazen böyle oluyor. Dur, çok şey yapmayın. Şimdi biz single player kuracağız. Yani five man kurmayacağız. Şunu kopyalıyoruz. Şuradan Open, Open dört yazıyoruz. Open dört yazdıktan sonra şöyle bir şey çıkacak karşımıza. Bakalım. Şunun şeyi de sanırım şeyde. Bakın şu an burada. Bunun e, X M L dosyasını almamız gerekiyor. Burada diyor ki D L C list, liste şunu yazacağım. Bakın. Tamam. Kopyaladık bunu. Şimdi size bir şey göstereceğim. Böyle X D L C liste yani e, o araba kodu olmayan şey, e, modlarda nasıl kodu yaratırsınız onu göstereceğim. Şimdi update x altmış dört D L C pack, buradan düzenleme modunu açıyoruz. Sonra şunu arabamızı da buraya atıyoruz. Tamam. Şu anda işlem tamam. Sadece tek geriye kalma, kalan o, e, D L C liste koda, kod hazırlamak. Bazen kod böyle hazır gelmiyor. Kodu nasıl hazırlarsınız onu göstereceğim. İlkten herhangi bir e, araba mod kodunuzu şu, direkt alın, bak bakın şöyle alın, kopyalayın. Buraya yapıştırın. Sonra e, o D L arabanın ismi hangisi, şu D L C'nin bulunduğu klasörün ismi hangisi ise alıyoruz, böyle kopyalıyoruz. P kodu ismi pardon kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz, bu kadar. Kaydeti basın. Ve arabanın ismi de bu olacak arkadaşlar. M üç G seksen T D B olacak. Şimdi oyunumuza dönelim hadi. M üç G seksen T T D B. Tamam. Şimdi ben böyle kalsın istiyorum. Siz isterseniz arabanın ismini değiştirebilirsiniz. Şimdi bakalım araba nasıl bir arabaymış. Evet, şu an arabamıza geldik. Bulunmaktayız. Bence güzel ve artı modifiyeler, modifiye seçenekleri falan da var. İlkten iki dakika modifiye seçeneklerinden bakalım nasıl modifiye seçenekleri varmış. Tabi burada sürmeyelim aracı. Şeye gidelim. Böyle heh, şuraya falan. Tamam, şurası iyi olur. Havalimanı hatırlarsanız görevlerde çok karşımıza çıkıyordu havalimanı. Şu havaalanı. Pardon. Tamam. Burası iyi bizim için. Hem şey yapmak için de kullanırız. Şimdi genel olarak e, içi güzel bence.
Modifiye edip bakacağız şimdi içine. Menu Custom'dan ilkten rüzgarlı bakalım. Ya pek ne bileyim rüzgarlık gibi. Bakın mesela bu güzel de B M W'ye sanki rüzgarlık yakışmıyor gibi ya. Böyle düşük rüzgarlıklar yakışıyor bakın. Şöyle rüzgarlıklar yakışıyor ama böyle büyük abartılı yakışmıyor gibi geliyor. Tabii siz kendi tercihinize göre. Mesela bu güzel oldu. Bakın şu güzel oldu mesela stok karbon. Ee, kamp. Tamam. Yo, bu güzel ya. Stok karbon güzel. Marşpiyerlerden bakalım. Bu güzel. Beğendim bunu. Egzoz. Bakın böyle egzoz kötü durdu sanki. Stok karbon daha güzel oldu sanki. Şasi. Bakın. Bunu koyuyor. Bunu boş verelim biz. Izgara. Bakalım bir. Bakın. Görüyor musunuz? Stok ızgara iyi, iyi bence. Ön kaput. Karbon yapıyor. Bunu boş ver. Motor. Frenler. Şanzıman. Şanzıman. Tamam. Süspansiyonla mı eklesek acaba? Süspansiyonla mı eklesek? Eklemek ya. Şu sport süspansiyon ya da şu. Şu güzel, şu güzel, tamam. Tamam, iyi ya, bu turbo falan ekledik, tamam. Şimdi kapılara gelecek olursak. El diyelim ve bakın yarım açılıyor galiba. Evet, yarım açılıyor. Kaput yarım açılıyor. Neden bilmiyorum. Bakın. Bence güzel. Yani detaylı olmuş, güzel olmuş motor. Takıldı bak, görüyor musunuz? Şu an takıldı. <laughs> Tamam. Ne? Bakalım kaçı görüyorum en fazla. Speed metresten. Tamam. Buradan geri başlayacağım şimdi. Şuraya kadar. Mesela yol tutuşu güzelmiş. Şerit atmadan güzel ya bunlar. Bakın yüz otuz, yüz elliyi gördü. yüz altmış, yüz yetmiş gördü, yüz seksen gördü, yüz doksan gördü. iki yüzü görecek mi bakalım ya? Hadi yaparsın, iki yüzü gördü, iki yüz zor bela gördük işte iki yüzü, tamam. Bence güzel araba arkadaşlar. Bu modu da aşağıda vereceğim linkten indirmeyi kurmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.